Kedi bu hizmeti yapacak. Bundan yıllar önce Siirt'te iken bir doktor kardeşimiz evimize misafirimiz olmuştu. O doktor kardeşimiz bize yaşadığı bir olayı şöyle anlatmıştı. Vakfın ilk kurulduğu zamanlarda Doğu illerinden birinde görev yapıyordum. Vakıf başkanlığına uygun gördüler ve benden bir heyet kurmamı istediler. Ben de çoğunluğu doktorlardan oluşan bir heyet kurdum. Müthiş bir nimete nail olmuştuk. Gün geçtikçe nimetin büyüklüğünü daha çok idrak etmeye başlamıştık. Heyetteki kardeşlerimizin çoğu hem kariyer hem de maddi açıdan sorunları olmayan kişilerden olunca hizmette de ilerleme o derecede hızlı oluyordu. 2 yıl bu şekilde hizmete devam ettik. Artık herkes yaptığımız hizmetleri konuşur olmuştu. Bizde de hizmette başarılı olmanın rahatlığı ve gururu meydana çıkmıştı. Herkes şöyle diyordu. Eğer doktor bu hizmetin başında olmazsa bu hizmet yürümez. Bu kanaat kalplere yerleşmişti artık. Evet, hizmette gerçekten çevremize göre çok güzel şeyler yaptık. İlerlemeler kaydetmiştik ama herkes bunu heyetten ve özellikle benden biliyordu. Bir gün heyetimle beraber menzile gitmiştik. Öğle namazından sonra Gavsımız Kesa'yı ziyaret etmek için dinlendiği odasına geçtik. Gavsımız Kesa'yı sırayla ziyaret ettik. Mübarek bize otur diye işaret ettiler. Başkan olmam hesabı ile biraz daha yakındım. Birden Gavsımız bana dönerek, "Hoş doktor ne olmuş? Doktor kendini ne zannediyor? Sadatlar bu hizmeti bir kediye, kedi de bu hizmeti yapacak." Yerin dibine batmıştım adeta. Sadatlar yine de şekerlerimizi verdi. Dışarı çıktım. Konu üstünde düşündüm. Evet, gerçekten çok güzel şeyler yapmıştık. Ama kendimizden bilmeye başlamıştık neredeyse. Sofilerde de doktor olmazsa bu iş yürümez fikri pekişmişti. Zahiren çok kazanıyorduk ancak manen müthiş kayıplar içindeydik. Hakikatte sadatlar himmet etmezse biz durduk yerde böyle bir hizmeti yapmayı bırakın adını dahi bilmezdik. İşte sadatlar bunu görmüştü ve daha fazla zarar görmemizi istemiyordu. Dönüşte heyeti topladım ve başkanlığı bir başka kardeşimize teslim ettim. Ben de bir başka alanda hizmet etmeye başladım. Bu kapıda himmet olmazsa sen hiçbir şey yapamazsın kardeşim, bu böyle biline.